Kıymetli izleyenler, yepyeni bir son dakika haberimizle sizlerle yeniden beraberiz. Değerli izleyenler, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip altına nokta bile olsa yorum yapmayı unutmayın. Değerli izleyenler, Azerbaycan'ı yok edeceğiz küstahlığında bulundu. Maalesef yirmi sekiz kardeşimiz şehit oldu. Kıymetli takipçilerimiz, elimize gelen bir son dakika bilgisi bizleri maalesef derinden yaraladı. Azerbaycan'da işgalden kurtarılmış bölgede bir tane Azerbaycanlı askerimiz Ermenistan'ın düzenlediği kalleş mayınlardan dolayı maalesef şehit oldu. Azerbaycan Savunma Bakanlığı Ermenistan işgalinden kurtarılmış Terter'e bağlı bir köyde bir tane Azerbaycan askerinin mayın patlaması sonucunda şehit olduğunu ilan etti. Değerli izleyenler, Azerbaycan Savunma Bakanlığı yaptığı son dakika açıklamasında Terter'e bağlı bir köyümüzde bir tane askerimiz mayına basarak şehit olmuştur ifadesini kullandı. Rusya Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamaya göre ise Ermenistan'ın bıraktığı yerlerde çalışma yapılırken bu çalışma sırasında mayın patladı. Patlama sonucunda Rusya barış güçlerinden bir tane subay yara almıştır ifadesini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, Ermenistan işgalinden kurtarılmış bölgelerde mayın arama, imha çalışmaları halen devam ederken Ermenistan'sa bunlar yetmiyor gibi gizli bir şekilde sınırlarımıza girerek kalleşçe mayın döşemeye devam ediyor. Bu zamana kadar Ermenistan'ın döşediği mayınlardan dolayı maalesef şehit sayımız yirmi sekize yükselmiştir. Kıymetli takipçilerimiz, Yüce Mevla şehitlerimize rahmet etsin. Şehitlerimize karşı yapılan bu hamle hiçbir zaman cezasız kalmayacaktır. Allah Türkiye yar olsun.